Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba. Türkiye'de yaşayan yabancıların hayatlarını kolaylaştırabilmek için bilgilendirme videolarımıza devam ediyoruz. Her zaman olduğu gibi yine karşınızdayım. Ben Hülya Taş. Değerli izleyenler, Türk vatandaşı çocuğu olup da kaçak durumdaki yabancılar Türkiye'den çıkış yapmadan ikamet izni alabilir mi? Bugün bu konuya değineceğim. Ancak konumuza geçmeden önce küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Sevgili izleyenler, biliyorsunuz yorumlara yazdığınız sorulara göç danışmanlarımız mümkün olan en kısa sürede cevap vermeye çalışıyorlar. Kanalımıza abone olanların biliyorsunuz bizde her zaman bir önceliği var. Kanalımıza abone olduktan sonra sorunuzun başına büyük harflerle aboneyim yazarsanız göç danışmanlarımız çok daha kısa sürede sorunuzu cevaplayacaklar ve bizimle daha hızlı iletişime geçebilmeniz için size özel WhatsApp iletişim numarası vereceklerdir. Bu nedenle kanalımıza hemen şimdi abone olun ve bildirimleri açın, açın ki habersiz kalmayın. Kıymetli izleyenler, şimdi konumuza giriş yapacak olursak, Türkiye'de yasal kalış hakkını ihlal eden yabancılardan, yani sizin ifadenizle kaçak durumda olan yabancılardan Türk vatandaşı çocuğu olanlar Türkiye'den çıkış yapmadan ikamet izni alabilirler. Peki sadece Türk vatandaşı çocuğu olanlar mı bu haktan yararlanabiliyor? Tabii ki hayır. Hamile olanlar yine seyahat edemeyecek durumda, tedaviye muhtaç bir hastalığı olan kaçak durumdaki yabancılar da Türkiye'den çıkış yapmadan ikamet izni alıp yasal hale gelebiliyorlar. Böyle bir olanak yasal olarak var. Bu durumdaki yabancılara başvurmaları halinde Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'nün onayıyla insani ikamet izni düzenleniyor. Peki insani ikamet izni almak için başvurular nereye, nasıl yapılıyor? Sevgili izleyenler, insani ikamet izni almak başvurunuzu doğrudan yaşadığınız şehirdeki İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne ekinde başvurunuzu destekleyen belgelerin de olduğu bir dilekçeyle yapabilirsiniz. Başvurunuzu kendiniz de yapabileceğiniz gibi sizin adınıza bir avukat da işlemlerinizi takip edebilir. İl Göç İdaresi Müdürlüklerine yapılan başvurular Ankara'da bulunan Göç İdaresi Genel Müdürlüğü tarafından değerlendirilip olumlu ya da olumsuz sonuçlandırılıyor. Bu nedenle başvurunuzun sonuçlanması biraz zaman alabilir. İnsani ikamet izinleri ilk başvuruda nadiren de olsa 2 yıllık ama genellikle en fazla 1 yıl süreyle veriliyor. İnsani ikamet izni aldıktan sonra uzatma zamanı geldiğinde başvuru gerekçeniz hala devam ediyorsa ikamet izninizi belki 1 yıl ya da 2 yıl süreyle uzatabilirsiniz. Ama ömrünüz boyunca insani ikamet izninizi uzatamayacağınızı da aklınızdan çıkartmayın. Günün sonunda mutlaka farklı türden bir ikamet iznine geçiş yapmanız gerekecek. Değerli izleyenler, Modum Danışmanlık bugüne kadar Türkiye'de yasal kalış hakkını ihlal eden çok sayıda yabancıya insani ikamet izni alabilmeleri için danışmanlık hizmeti vermiş, hayatlarını kolaylaştırmıştır. Siz de az önce bahsettiğim şartlardan birini sağlıyorsanız insani ikamet izni alabilmek için Modum Danışmanlığı arayın. Unutmayın, Modum Danışmanlık size her zaman doğru, ekonomik ve yasal çözüm önerileri sunar. Varsa sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz veya bizi çalışma saatleri içerisinde arayabilirsiniz. Yakında bir başka konuda başka bir video ile görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın.